Said Nursi'nin kaçırılması. Bu anlatılmayan bir hikayedir. Said Nursi'nin anlatılması bile düşünülmeyecek şekilde görünmezliğe gömülmüş hikayesidir. Bu üstüne toprak ve sembolik şiddet serpilmiş bir trajik olaydır. Evet, Said Nursi kaçırılmıştır. İlk adımı 1926'da gerçekleşen bu kaçırılma, sonraki safhaları ile şiddetli zühründen tesettür edip gizli kalmıştır. Said Nursi Kürdistan'da neşet etmiş, akademiyi terk etmemiş, yenilenme ve aydınlanmayı zaruri saymış bir alim ve düşünür idi. Yerlilikten çıkıp ulusal kamunun huzuruna çıktığında, egzantik bir karakterin sahibi ve reform arayışındaki yenilikçi bir kişilikti. Hayatının bu aşamasında Osmanlı Devleti içinde Kürdistan'ın reformu için çalışan Kürt bir alimdi. Hiçbir şekilde kimliğinden, hakikat anlayışından ve özgürlüğünden, hatta etnik mensubiyetini temsil ettiği için kıyafetinden taviz vermeden sosyal hayata katılmış ve Kürdistan'ın istikbalini temin ve İslam aleminin genel geri kalmışlık problemlerini yine ve özellikle Kürtler özelinde çözmek için İstanbul'a gitmiş ve çeşitli alanlarda teşebbüslerde bulunmuştur. Bunları özetle üç alanda toplamak mümkündür. 1. İdari anlamda eğitim reformu için devlete dönük girişimler. 2. Kamusal tasarrufu dönüştürme noktasında gazete yazıları ve fikir paylaşım girişimleri entelijansiya nezdinde. 3. Sivil toplum noktasında eğitim ve dayanışma amaçlı inisiyatif ve derneklerde yer alma şeklinde tezahür eden aktivizm girişimleri. Bu son gruba dahil olduğu kulüp ve derneklerden katıldığı boykot, hitap ettiği hammal veya sivil halk gruplarına kadar geniş bir yelpazedeki aktivist faaliyetleri dahildir. Said Nursi Kürdistan gündemiyle dağılmakta olan Osmanlı Devleti başkenti İstanbul'a geldiğinde bir Kürt olarak geldi. Giyiminden fikriyatına, taleplerinden umutlarına kadar her şey ile bir Kürt olarak kamusal alanda kendini ifade etmeye çalıştı. Ve bu şekilde iz bıraktı. Kabul etmeli ki cins ve aykırı bir genç adamdı. Ve kendisine deli muamelesi yapılması son derece doğaldı. Siyaset aleminde tam bir acemiydi. Sistemi merkezinde düzeltmek için çok çabaladı. Saltanatı doğrultmaya, meşruiyeti yeşertmeye, hayatının amaçlarından saydığı eğitim reformunu gerçekleştirmeye çalıştı. Müslümanların dayanışma lüzumunu savundu. Bir Kürt olarak, bir Kürt kalarak.
Ancak zaman ve zemin ona yar olmadı. Hayal kırıklığına uğradı. İstanbul'dan ayrıldı. Daha sonra patlak veren Dünya Savaşı ve sonrasındaki gelişmeler ile değişim ümidine adres kalmaya devam eden İmparatorluk devleti çöktü. Yeni bir devlet kuruldu. Kurulan yeni devlet hem İslam konusunda hem de Kürtler konusunda muhataplarına ihanet etti. Said Nursi'nin ulusal düzlemde söz ve eylem imkanı kalmadı. O da memleketine döndü. Kürtlerin yerine getirilmeyen ortaklık, kardeşlik sözlerine karşı yer yer yükselen isyan ve itirazları şiddet ve katliamlarla bastırıldı. Onları tekrar ot ve kuru toprak seviyesine göndermek için Kürtlerin açılmış çiçekleri ve çıkmış başları Şeyh Said hadisesi gibi bahanelerle tırpanlandı. Said Nursi Kürdistan'dan Türk devleti tarafından silah ve asker zoruyla kaçırıldı. 1926. Şiddete karşı olan Said Nursi içi yansa da başka zulümlere sebep olmaması için sürgün ve hapis şiddetine sabretmeyi seçti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlerin en önemli alimlerinden birini, belki de birincisini hiçbir suç işlemediği halde gasp etti ve onu etkisiz kılmak ve eritmek için Anadolu'da ücra bir yere sürgüne götürdü. Sürgün ona özgü bir muamele değildi. Genel bir politikanın uygulandığı şahıslardan sadece biriydi. Nitekim Abdülkadir Badıllı, Van'da Nursi'nin tutuklanıp götürüldüğü geçici toplama kampındaki insanların özelliklerini şöyle tarif ediyor. Van ve dolayındaki faziletli insanları, alim ve şeyhleri, bey veya ağaları veya çevresinde birazcık tanınmış nüfuza sahip herkes evvela Van vilayet merkezinden toplandıktan birkaç gün sonra kafile kafile Van'dan çıkartılıp sürgüne yollandı. Peki soralım, Said Nursi'nin suçu neydi? Said Nursi'nin suçu akıllı ve nüfuzlu bir Kürt alimi olmaktan başka bir şey değildi. Yani Kürtlerin zor bela yetişmiş, kıvama gelmiş, etkili az sayıdaki başlardan biriydi. Mürteci olması ikincil bir eksi özelliğiydi. Ancak devletin birincil derecede ilgisini çeken, onu resmi radara yakalatan özelliği bir Kürt eliti olmasıydı. Kürtlerin Türk devletinin akıl ve hükmüne perdesiz maruz kalmaları için bu başların ya koparılması, idam ya da Kürtlerden kopartılması, sürgün gerekiyordu. Said Nursi sürgün edildi. Ve sürgün ile Said Nursi Kürtlerden kopartıldı. Hedef, Said Nursi Kürtlere konuşamaz hale getirmekti. Vatanen, fiziken, doğduğu topraklardan ve hitap ettiği insanlardan kopartılan Said Nursi'nin koparılma hikayesi birkaç yola ve çok aşamalı bir süreç ile gerçekleşti.
Evvela biyografik sürgünü, yani Van'dan askeri müfreze marifetiyle alınıp Burdur'a götürülmesi, kronolojik bir hadise olarak cebren koparılmanın ilk adımıydı. Ancak iş bu kadarla da kalmadı. Sürgünde sürekli gözetim ve mahkemelerde Kürtçülük ithamı ile sistematik olarak terörize edildi. Said Nursi'ye yönelik Kürtçülük ithamı, mahpusu ve mahkumu haline getirdikleri Anadolu'nun milliyetçi dindar Türkler nezdinde devreye soktukları Kürtçülük propagandası ile mahkeme dışında hep canlı tutuldu. Said Nursi hayatı boyunca kuşatma altında tutma stratejisiydi bu. Kürtlere konuşamaz hale getirilen Said Nursi, buna ilaveten Kürtçülük, bölücülük ithamı ile köşeye sıkıştırılarak masumiyetini ve Kürtçü olmadığını ispat cenderesine sokuldu. Üstüne attıkları irtica ithamını ispat edemedikleri halde neden onu esir tutmakta ısrar ediyorlardı acaba? Nurcuların bu konuda düşünebildikleri tek sebep, devleti tenzih ile bir zındaka komitesinin hususi kasıtıdır. Halbuki bir bütün olarak değerlendirildiğinde devletin bu negatif ilgisi Nurcuların bilmek istediği din, iman hizmeti meselesine münhasır bir ilgi değildi. İrtica ithamlarına Kürtçülük suçlamalarının ısrarla eşlik etmesi bir tesadüf değildi. Said Nursi bunaltmak ve sindirmek için sürdürülen bu mahkeme terörü marifetiyle Türklere yönelik daha sonra Kürtlere karşı suistimal edilecek bir konuşma biçimi zorunluluğu hasıl edildi. Durduk yerde muhtemelen yolunun düşmeyeceği muztar sözler için söylenme lüzumu üretildi. Sürgün, hapis ve propaganda ile hayatı boyunca Kürtlerden kopartılıp münhasara altında tutulan Said Nursi, zorla muhatabı kılındığı Türklere ve tüm insanlara iman hakikatlerini anlattı. Beşerin zulmünden bağımsız olarak kaderinin takdiri karşısında irade mümkün olan en müsbet tavırla karşılık vermeliydi. O da öyle yaptı. Asla bir zulüme karşı zulüm ile karşılık vermedi. Kürtlükten, sosyal hayattan soyunup asgari insanlığa geri indi. Said Nursi artık insanlığa hitap edebilirdi. Sadece insanlığa hitap etti. Esas itibariyle Türk veya Kürt, tüm insanlara imanı temel hakikat olarak ders verdi. Üstüne gelen Türk milliyetçiliğini kırmak için ise dindar veya dinsiz Türklere İslam'ı telkin etti. Ey Türk kardeş, bilhassa sen dikkat et. Senin milliyetin İslamiyetle imtizaç etmiş, ondan kabili tefrik değil. Tefrik etsen mahvsın diyerek İslam'a sırtını dönen ve herkes için tam bir canavar olacak Türk milliyetçiliğini kırmaya çalıştı.
Türk milliyetçiliğinin gurur ve kibir arayışlarını tamamen menfi bir istikametten nispetten müsbet bir maceraya kanalize etmeye çalıştı. Türkçülük yapanlara, Türkçülük yapacaksanız İslamsız yapamazsınız. Onu ancak Müslümancılık olarak yapabilirsiniz diyerek seküler bir Türk faşizmini timsali Nihal Atsız, daha az zararlı bir İslamcılığa timsali İsmet Özel çevirmeye çalıştı. Bu yaptığı faşizan Türk milliyetçilerini daha az zararlı bir forma sokma çabasıydı. Yani menfi milliyette ve unsuriyette fikrinde ifret edenlere hitap ediyordu. Yoksa aklı başında Türk dindarları bunu tavsiye etmedi. Ne var ki Türk dindarlar bunu tersine çevirip Türkçülüğü Müslümanlığın şartı gibi kendileri yaşaya geldikleri gibi bundan tiksinen Kürtlere hem de kutsallık ambalajı içinde yaşatmaya kalktılar. Peki açık bir yanlışa ve zulme nasıl ekser dindar insanlar sahip çıktı? Adaletsizliği niye göremediler veya görmek istemezler? Belki de devlete tapanlar dinlerini de devletten ve devletin istediği şekilde bilirler. Said Nursi için Kürtlere onların hususi sorunlarına ilişkin konuşmanın zaman ve zemini kalmamıştı. Herkesin imanı tehlikedeydi. Kürtlerin ve Müslümanların reformu yerine insani bir kriz, imanın kurtulması meselesi söz konusuydu. Hem yeni devletin yapısı, siyasi iklim ve sürgün şartları eski zemini ortadan kaldırmıştı. İmana odaklanan ve ahiret odaklı gayripolitik doğal bir hayat yaşamasına rağmen, Said Nursi'nin etrafına devlet hem Nurculuğun dışında hem de içinde keskin nişancılar yerleştirmişti. Belli ki bir detoks programını devreye sokmuştu ve bundan da sonuç alınıyordu. Said Nursi'nin Kürtlüğü ancak bir suç ve özür bağlamında gündeme gelebiliyordu. Düşmanları onu suçlamak için Kürtlüğünü ısrarla gündeme getirirken, sevenleri ise onu bu suçtan tenzih etmek için onun Kürtlüğünü bir özür olarak gördüler ve gördükleri yerde izale etmeye, silmeye çalıştılar. Said Nursi Kürtlükten tenzih etme çabaları günümüzde hala zorlama, seyitlik şarlatanlıklarıyla devam etmektedir. Neticede devlet operasyonunda başarılı oldu. Said Nursi'ye karşı uygulanan gözetim altında suçlama, iktidarın bilgi üretme teknolojisi, yani bir hakikat rejimi olarak incelenmeye değer bir sorgu ve işkence yöntemiydi. Said Nursi kaçırılmış ve kaçırıldığı yerde Kürtlüğü hayatından sökülmüştü. Yine de halledilmesi gereken başka bir sorun vardı. Said Nursi'nin Kürtlerden kopartılmadan önceki eserlerinden Kürtçülük alametleri yerinde duruyordu. Kendisi kuşatılmıştı, eserlerinde de kırpılması, çarpıtılması gerekiyordu.
Said Nursi'nin muhtemelen daha hayattayken ama kesinlikle ölümüyle birlikte eserlerinde tahrifat yapıldı. Kimi eserler biçildi, kimileri mikro ölçeklerde çarpıtıldı. Bu tahrifatın önemli bir kısmı Hüseyin Siyabend Aytemur'un Risale-i Nur'da yapılan Tahrifat isimli eserinde dokümante edilmiştir. Burada detaylara girmeyip okuyucuyu bu esere havale ediyorum. Kimi Nurcu öncüler ırkçı resmi mahkemelerin elinden kurtulmak yahut onların eline güya mazeret vermemek. Özetle bu kitapların devletin blokaj ve güvenlik kontrolünden geçirebilmek için Said Nursi'nin kitaplarından ufak tefek ekleme çıkarmaların lüzumlu olduğunu düşündüler. Ve neredeyse kutsal saydıkları metinlerin namusuna riayet etmediler. Bunlar Türk milliyetçiliğini ve devletin taleplerini içselleştirmiş kişilerdi. Böylece resmi mahkemelerin baskısı sonuç verdi. Said Nursi kimi Nurcuların eliyle ve elinde büküldü. Bu kişiler belki de iyilik zannıyla Said Nursi Kürtlükten dezenfekte etmek için çalıştılar. Metinlere müdahale ettiler. Var oldukları bile şüpheli görülen Kürtlerin o eserlerdeki hukuku ve ihtiyacı onların umurlarında bile değildi. Akıllarına bile gelmedi. Onlar çok sevdikleri cennete gitmek ve hizmet edebilmek için böylesi bir arındırma işleminde bir beis görmediler. Davalarına belki sadıktılar ama hakikatte hürmet etmediler. Bazı eserler karanlıkta tutulmaya çalışıldı. Ama daha da önemlisi eserler bağlamlarından, ifadeler orijinal anlamlarından uzaklaştırıldı. Gasp edildi ve Türk milliyetçiliğinin ve devletin arzuladığı bir kıvama gelindi. Kürtlük sözden, hafızadan, kitaptan ve kitaptan düşürüldü. Doğrudan Kürtlere hitap eden kitaplar bile neredeyse içinde tek kelime Kürt geçmeyen metinlere dönüştü ve Kürtlerle bağlantısı kurulamaz hale getirildi. Said-i Kürdi'nin Kürtler için hayal ve dizayn ettiği üniversite projesi ve yine Kürtlere yönelik dile getirdiği cehalet, zaruret, ihtilaf gibi kimi teşhis ve reçeteler gasp edildi ve Türkleştirildi. Bu tarihsel kavramsal reçeteler anlam kaymalarının arkasından tek bir gözyaşı dökülmeden Kürt muhataplarından koparıldı. Ve nihayet Said Nursi ölmek için yolunu neşet ettiği topraklara, Urfa, Diyarbakır düşürdüğünde bile içinde tutulduğu kaçırılma süreci devam etti. Hayatı Kürtlerden kopartılmış bu mübarek insanın ölü bedeni bile Kürtlere bırakılmadı.
Urfa Halilurrahman dergahındaki mezarı askeri kuşatma altında kırılarak naaşı Türk devletinin darbe yapan milliyetçi ordusu tarafından kaçırıldı. Bilinmezlik adı altında görünmezliğe gömüldü. Türk devleti ve bazı Nurcular Said Nursi'nin mezarının nerede olduğunu biliyorlar. Ama Kürtler bilmiyor. Bilmemeleri gerekiyor. Burada örneklere girmedim. Sadece Said Nursi'nin biyografik, psikolojik ve metinsel anlamda gasp edilme sürecini, yani görülmemesi istenen genel kaçırılma fotoğrafını nazara etmeye çalıştım. Bütün hakperest Kürtlerin ve Türklerin Said Nursi'nin kitaplarına müdahaleler, biyografisindeki filtrelemeler ve hakkındaki hikayeler noktasında Ortodoks Nurculuğunun resmi tarih yazımına itibar etmemesi gerekir. Zaten Said Nursi çalışmalarına şimdiye kadar olmayan kalitenin bir damlası bile bulaşsa ortada ne kadar büyük bir facia olduğu ortaya çıkacaktır. Mevcut tarih yazımına ve söyleme itimat etmemek hem ilmin hem de Said Nursi'ye olan saygının gereğidir. Said Nursi'nin mirasını tahrif edip baskılayan kuşatmanın bir parçası olarak etrafına örülmüş kalın menkıbeler, duvarın ise bilhassa dikkatle sorgulanması gerekir. Maalesef Said Nursi'ye dair kimi gerçekler de tıpkı Nursi'nin kendisi gibi hala hapis ve sürgündedir. Hapisteki kelimeler hürriyetlerine kavuşmayı, sürgündeki anlamlar ise ekildikleri yapraklara geri dönmeyi bekliyor. Mücahit Bilici.